Çok kıymetli ilçe başkanım, değerli belediye başkanım Doktor Hasan Akgün, önceki dönem milletvekilimiz Sayın Süleyman Çelebi, önceki dönem belediye başkanlarımız ve çok kıymetli Büyükçekmeceliler, hepinizi hukukun üstünlüğüne, demokrasiye, cumhuriyete ve Mustafa Kemal Atatürk'e olan bağlılığına selamlıyorum. Merhaba, hepiniz hoş geldiniz efendim. Başlangıçta Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in selamını sizlerle paylaşmak isterim. Özgür Özel'in hepinize selamı var. Kazanacağımıza inanıyor, kazanacağımızı görüyor ve buradan alacağımız enerjiyle İstanbul'da ve Türkiye'de başarılı olacağımızı tekrar ediyor. Sizlere selamları var efendim. Efendim, Büyükçekmece'ye her geldiğimde hep şunu hissederim. Başka bir ilçe var mıdır ki yoldan geçerken çatıların kiremitlerini göresiniz? Başka bir ilçe var mıdır ki sokaklarında gezerken başınızı kaldırdığınızda yüksek apartmanlar olmasın ve emsali uygun yapıların arasında geniş sokaklarda mavi gökyüzünü göresiniz. İşte Büyükçekmece böyle bir ilçe. Büyükçekmece böyle bir kent. Yoldan geçerken çatıların kiremitlerini görürsünüz. Vahşi kentleşme yoktur. Sokaklarında gezerken başınızı kaldırdığında mavi gökyüzünü görürsünüz ve huzur bulursunuz. O yüzden sloganımız çok anlamlı. Gerçekten burası mutlu insanların kenti. Gerçekten burası mutlu insanların şehri, mutluluğun şehri. Onu yaratanlara, o şehri büyütenlere buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Doktor Hasan Akgün nezdinde. Evet, Büyükçekmece'ye Hasan Akgün sahip çıkıyor. Büyük, Büyükçekmece'ye sosyal demokrat belediyecilik anlayışı sahip çıkıyor. Ama aynı Hasan Akgün sadece Büyükçekmece değil, bir anlayışa da sahip çıkıyor. O Hasan Akgün, Cumhuriyeti kuranlara, bu ülkeyi kurtaranlara ait bütün değerlere Büyükçekmece'de sahip çıkıyor ve onları e, temsil ediyor burada. O yüzden Hasan Akgün'ün Büyükçekmece'yi kazanması, evet Büyükçekmeceliler açısından önemli. Ama Cumhuriyet açısından da bir o kadar önemli değerli kardeşlerim. O yüzden bir kez daha kazanmak istiyoruz. Bir daha kazanmak istiyoruz burada. Hem Cumhuriyete sahip çıktığı için hem de Büyükçekmece gibi, gibi, gibi bir kenti büyütüp yaşattığı için bir kez daha kazanmak istiyoruz. Türkiye'nin en büyük sorunlarından bir tanesi, bu kentin, İstanbul'un en büyük sorunlarından bir tanesi deprem. Hepimiz biliyoruz. Ama deprem gerçeğini bilip de ona hazırlıksız olmak olmaz. İşte depreme karşı yaptığı hazırlıklar çok önemli ve o yüzden Büyükçekmece'de bir kez daha biz yola devam etmek istiyoruz. Bir kez daha depreme karşı hazırlıklı bir kent hazırladığı için, bu konuda bütün planları yaptığı için ben Hasan Akgün'e teşekkür ediyorum. Biz şöyle belediye başkanları önermiyoruz değerli arkadaşlar. Bir açılış yaptığında şu anda nereyi açıyoruz diyen belediye başkanlarını önermiyoruz size. Biz geleceği plan, bugünü ve geleceği planlayanları size öneriyoruz. O yüzden planlı bir kent yaratmak için de sizlerden destek istiyoruz. Bunu anlatın istiyoruz. Bakın bir belediye başkan adayımız var. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun deyimiyle acemi bir belediye başkan adayı. Bir açılış yapıyor, nerede açılış yaptığını bilmiyor. Bir program öneriyor, önerdiği programın bütçesinin Büyükşehir bütçesinin yarısı olduğunu bilmiyor ve aslında emeklilerle ilgili bir şey öneriyor. Önerdiği şey Büyükşehir bütçesinin yarısı. Buradan sesleniyorum Sayın Cumhurbaşkanı'na. Büyükşehir Belediye Başkanınız emeklilere iki bin beş yüz lira vermekten bahsediyor. Sayın Cumhurbaşkanı, elinizden tutan mı var? Hazine de sizde, bütçe de sizde. Biz buradan çağırıyoruz, Büyükçekmece'den söylüyoruz. Emeklilere iki bin beş yüz değil, beş bin verin. beş bin verin, destekliyoruz. Destekliyoruz sizi. Ama bunu yaparken Büyükşehir adayınız da bunun bütçesini hafiften bilsin, bir hesap makinesini eline alsın diyoruz. Ve başka şey söylemek isterim. Biz Büyükçekmece Belediye Başkanımızda, bizim olduğumuz belediye başkanımızda hep şuna saygılıdır. Türkiye'yi kim yönetirse yönetsin, İstanbul'u kim yönetirse yönetsin, Büyükçekmece'yi kim yönetirse yönetsin, seçilen kişilerin başımızın, gözümüzün üstünde yeri vardır. Demokrasiye saygımız sonsuzdur. Vatandaşın bir oyunun kutsal olduğunu bilerek hareket ederiz. Hiçbir şeyde yanlışlıkla olmuş demeyiz seçim sonuçlarına. Şimdi değerli arkadaşlar, bizim için bizim partiye oy vermiş, vermemiş olmaz. Bizim için vatandaşın partisi, C H P'lisi, M H P'lisi olmaz. Bizim için Büyükçekmeceli olur. Bizim için İstanbullu olur. Bizim için Türkiye Cumhuriyeti şemsiyesi altında yaşayanlar olur ve herkese eşit hizmet olur. Biz, biz şöyle bir vicdan, vicdanımız asla şöyle körelmez. Depremde bize oy vermediler diye kimseye hizmet etmemezlik etmeyiz. Böyle bir kör vicdana sahip olmayız biz. Biz herkese eşit yaklaşırız.
İster M H P'li ister A K P'li, biz burada yaşayanlara emekli, genç, yaşlı, kadın olarak bakarız. Yurttaş olarak bakarız. O yüzden Sayın Cumhurbaşkanı'na buradan çağrı yapıyorum. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı olduğunu lütfen unutmayın. Sen bu ülkenin Cumhurbaşkanısın. Bunu unutma. Ona göre yaklaş. Duyuyorum ki İstanbul sokaklarında gezecekmişsin. Boşuna gezme. İstanbullu kararını vermiş gözüküyor. Bakın ben burada görüyorum. İstanbullu da kararını vermiş. Çok araştırma okuyorum. Ama esas bir şeyi görüyorum. Bakın şurada insanların gözlerini görüyorum. Hasan Akgün geçerken nasıl sevgiyle baktıklarını gördüm. Ekrem İmamoğlu gezerken nasıl umutla baktıklarını görüyorum. O yüzden Sayın Cumhurbaşkanım, kendinizi hiç yormayınız. Bu kentlerin Büyükçekmece'nin belediye başkanı Hasan Akgün olacak. İstanbul'un belediye başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu olacak. Ve onlar da Türkiye'nin belediye başkanları olacak. Onlar da bu ülkenin belediye başkanı olacaklar. Şu, şunu deneyiniz. Onların başarılarıyla Cumhurbaşkanı olarak övünmeyi deneyiniz. Onlarla yarışmayınız. Belli ki gücünüz yetmiyor. Onların başarılarından gurur duyunuz. Onlar bunu hak ediyor. Bu ülkenin başarılı belediye başkanları, Türkiye halkı gurur duyuyor. Siz de gurur duyun onlarla. Büyükçekmeceli gurur duyuyor. Siz de gurur duyun. İstanbul gurur duyuyor. Siz de gurur duyun. Bunu biliyoruz. Biz başka bir şeyi daha yapmak istiyoruz. Artık yoksulluğu paylaşmak değil değerli arkadaşlar. Biz yönettiğimiz kentleri zenginlikle tanıştırmak istiyoruz. Bu kentleri kalkındırmak istiyoruz. İşte o yüzdendir ki İstanbul'un en zengin kentlerinden bir tanesi Büyükçekmece'dir. Bakın biz insanlara zenginliği, refahı, kalkınmayı vaat ediyoruz. Hasan Akgün neden tercih ediliyor? Çünkü Büyükçekmece değer kazandı. Hasan Akgün neden tercih ediliyor? Çünkü Büyükçekmeceli zenginleşti değerli arkadaşlar. Biz Büyükçekmece'yi daha da zengin yapmak için sizlerden destek bekliyoruz. Son olarak şunu söylemek isterim. Cumhuriyet Halk Partisi kazanınca, Ekrem İmamoğlu kazanınca, Büyükçekmece'de Hasan Akgün kazanınca sadece C H P kazanmayacak. Onlar kazanıyor. Bunu bir kez daha buradan ilan ediyorum. Ama onlar kazanınca Büyükçekmece kazanacak. Onlar kazanınca İstanbul kazanacak. Biz kazanınca Türkiye kazanacak diyorum. Hepinizi saygıyla, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. İyi ki varsınız. Yolun açık olsun başkanım. Sevgiyle yürü başkanım. Hep beraber yürüyelim başkanım. Çok teşekkürler.
Özgür Karabat'a teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz.